Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi modu oynuyoruz. P U B G Lite'da yeni gelmiş. Onun için hemen sizlere çekmek istedik. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Evet, iniyoruz. Nasıl bir şey? Ben de ilk defa oynayacağım, deneyeceğim. Önceden oynamıştım da. Lite'de ilk defa oynuyorum. Mobilde oynamıştım. A K ile pompalı buldum. Hem silahlar güzel. E, zombiler nerede? <coughs> Pardon arkadaşlar. Adam var. Silah var mı? Var.
Adamlar silah çıkarsa, çıkarsa bana bak.
Var silah. Gel, M dörtü varmış şansına. Almıyorum ben seni. Patlayıcı mermiler. Oo. Şurada araba var. Yine güzel bir araba bulduk. Adam var. Adam da var. Bayılttım.
Benim ikinci silaha ihtiyacım var.
Uzi var burada.
Gel. Allah. Hani Uzi?
Bu evde gel. Bur aldın mı? Bak şurada da mermisi var ileride. Bana bir bandaj lazım ya. Var mı sende bandaj falan?
Var.
Adam var, dur. Öldüreyim. Gördüm.
Dur onu ben öldüreyim bari.
Loot'u benim.
Tamam. Yo.
Benim loot'u.
Benim lootum çok çirkin.
Benim. Oo, sıkıyor sıkıyor çabuk.
Dur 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 sen çık. Çıkar çabuk.
Sen sık çabuk hadi.
Nerede?
Orada. Çık ben bir bakayım loot'una.
Dur.
Ya hadi öldüreceğim. Öldürüyorum.
Dur dur. Boş ver.
Maalesef öldürdüm.
Ya dur.
Çabuk. Adam benim. Çık loot'u benim. A K vardı, mermisini aldım tek.
Otomatik sen aldın değil mi?
Aynen, susturucu aldım. Hemen bir kit basalım.
Evet başlıyoruz. Başlıyoruz diyorum. Daha yeni başladık. Şu büyük kırmızı eve baktın mı çatılı olan? O çatışma var büyük ama boş ver, gitmeyelim. Zaten bir zombiler var, bir adamlar var. Hangi birini öldürelim? Araba var, arabayı bırakmayalım. M P var şurada bir tane. Oo bayağı bir savaş var. Çabuk çabuk. Dur bir saniye. Arabayı sonra alırız. Bütün kapıları kapatacağım. Açıyorlar. Ama yine de kapattım. Çıktım yukarıya, geldim yanına bir saniye. Burada Thompson var.
Yanıma gel.
Geliyorum yanına en üstte.
Tamam burada gel. Nişan al.
Oo iki tane araba var. Adam gelmiş herhalde. Aynen. Kesinlikle adam gelmiş. Bot. Mermimiz yeter mi onları durdurmaya? Daha mermi veriyorlar zaten. İnme aşağı, inme. İnme, gel. Gel. Yukarıdaki adamları.
Zombi gelmez ki buraya.
Bekle tam.
Boss'a gidelim gidelim.
Etraf iyicene karanlık oldu. Göz gözü görmüyor. Şurada iki tane araba burada. Aa, dur. Geleyim mi?
Gel.
Bayıldın mı?
İyi olur gel. Gel gel gel. Üç, üç kişi peşimden.
Çık sen. Oo. Aa, öldüremedim. Bir kill. O kadar sıktım.
Adam
Aa, adam adam adam.
Uzi mermisi lazım. Bekle.
Oy ne yaptın? Oo adamlar sıkıyor. Ben bir yukarı bakıp da geleyim.
Ben dörtün mermisini kullanmak istedim gel.
Aynen M dört mermisini kullanma, adamlar şurada. Neyse. Gün aydınlansın. Gecenin bir...
Dur dur dur, çık oradan. Çık oradan, bomba attım. Çık oradan.
Çıktım. Hayır hayır tam yanıma geldi. Koş yanıma.
Öl artık M dört'ü. Abo mermim çok.
Koş yanıma, koş yanıma, bayıldım.
Çevirdiler etrafını. Çabuk M dört'ün mermisi var, al. Aldın mı?
Hmm, sadece M dört mermisi mi lazım? İkinci bir silah.
Ben can çok az, ben can bastım bir saniye.
Abo geldi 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 geldi. Öldüm öldüm.
Hayır hayır hayır. Benim tabancam ne? Tamam, tabanca kullanacağım, çık. Bu da öldü. Tyrant geliyor. Umarım buraya gelmez. Can basacağım mecbur. Bekle bekle, gün doğuyor. Zombiler atlattım. Burada adamlar var.
Allah!
Normal gerçek adam mı var?
Aynen gel gel kurtar beni. Oradan çıkma, çatıdan vurur.
Gel yanıma. Tamam.
Gel gel çatıdan vurur.
Ha, düştüm. Nereden sıktı? Pencereden mi?
Hmm, kapıya bakayım.
Bakıyorum. Kapıdan mı sıktı, pencereden mi?
Pencerede.
Damdan mı?
Evet evet.
Gördüm.
Abi vur onu.
Adamın hayatını kurtardım gibi bir... Of, meşal attı.
Molotov.
Çık çık çık. Ya adam orada zombiyi öldürüyordu. Ben adama bayağı taradım ama. Oo, patlayıcı mermiler. Gördüm adamı.
Adam arkamızda.
Nasıl arkamızda? Gördüm.
Aynen çık sen. Çık hele bir. Çık hele çık çık. Bizi vurmasını bile.
Etrafımız sarıldı. Kaçacak yeri yok. Ellerimizi başımızın üstüne koyup aşağı inelim. Ben A K'nin mermisini harcamak istemiyorum. Şurada da bir adam vardı. O nerede? Oo! Adam iyi sıkıyor. Gördüm. Gösterse suratı. Aa, burası adam kaynadı. Aa, yan taraftan sıktı. Gördüm ağacın arkasında. Bekle. Onu yiyeceğim. Bekle. Bir saniye. Oradan kafasını gösterse. Dedim tam da gösterdi. Yakıt şişesi. Al yakıt şişesini. Bombam var. Bomba uğraşa gider mi? Ayak sesi.
Merdivene bak. Merdivene şöyle iyi bak.
Can basıyorum.
Tamam.
Helal, D P alayım, D P alayım ben. Ba- Bayağı bitir. Bekle, D P'sini alayım ben.
Tamamdır.
Bende D P'nin mermisi de var.
Ben A K M'yi alacağım.
Al A K'yi sen. Adam apaçık apaçık apaçık. Bekle yiyeceğim dur.
Gel gel boş.
Ah kaçtı. Bekle onu yiyeceğim. Otomatik susturucu attım buraya al.
Tamamdır.
Oo, kar doksan sekizden sıktı. Ama sana kar doksan sekizi göstereceğim. Git çıkma. Sakın kafanı gösterme.
Dakikada geliyor.
Adam çok araba sesi. Arabayla mı kaçıyorlar? Kaçtılar mı? Çıklama çıklama çıklama. Adam oradan bizi kolluyor.
Ayak sesi var. Ayak sesi var.
Canım çok az.
Can bassan ben bu adamı indiririm.
Yok yok, cam basarken gelir. Neyse basayım. Kitim de yok. Bandaj basacağım. Orada durma. Ne neyse orada kal.
Çok önemli.
Ya bitmediler bir ya. Bir sürü adam. Bekle inme aşağıya. Şurada kar doksan sekizli vardı. O öldü mü? Yok. Oradan bizi gözlüyor. Oo, bağılacak. Bayağı bir sıktım. Gördüm. Bekle.
Nişancı var mı?
Aldım nişanım oraya.
Bak mer- merdivene bak merdivene.
Çıktı an.
Merdivene bak, ayak sesi geliyor.
Çıktı an öldürecektim.
Gel en yukarı çıkalım. En yukarı çıkalım.
Ya nasıl sıkıyor be. Bekle ben kit basacağım. Kit diyor. Kitim, kitin var mı senin? Bandaj basacağım.
Sargı bezi.
Geldi.
Harbi.
Hayır be. Adam bir anda geldi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz bu videoların devamı da gelecek. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve biter. Bay bay.